Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Evet, çok kıymetli arkadaşlar ve kardeşlerim, İnşallah bundan sonra zaman zaman düzenli olarak haftada bir yapmayı düşündüğümüz, zaman zaman belki aralıklarla daha da sık olabilecek, bazen haftayı da geçebilecek bir ayet tefsiri, bir hadisi şerif yorumu ve e, sevgili Peygamberimizin hayatından bir anekdot veya bir sahabe hayatından şeklinde Allah nasip ederse internet televizyon yayınına sohbetler yapmaya çalışacağız. Bu fikrin ilk e, doğuş akşamı bu. Fikir e, müzakeresinde bulunurken e, kıymetli kardeşlerimizle teberrüken Hasan Şişmanoğlu abimiz, hocam bugün Al-Imran Suresi otuz birinci ayet-i kerimeden kısa bir başlayabilir miyiz dedi. Biz de teberrüken Al-Imran Suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinin manasını vereceğiz ama önce kısa bir Al-Imran ne demek ona değinelim. Bir kere Al-Imran Suresi Kur'an-ı Kerim'de üçüncü Sure-i Celile, Bakara suresinden sonra gelen uzun bir Sure-i Celile, İmran ailesi demek. Burada İmran ailesinden bahsettiği için Mevla-i Zülcelal bu Sure-i Celile Al-Imran ismini almış. Burada özellikle bizim yatsı namazında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede, ki o da yirmi dokuzuncu ayet-i kerimeden başlamak daha uygun ama biz sadece bir bilgi olarak verelim. Mevla-i Zülcelal yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede gizli açık Allah sizin her şeyinizi bilir. İster siz gizleyin, ister gizlemeyin buyuruyor. Allah Celle Celaluhu semavatta ve artta, yani yedi kat göklerde ve yeryüzünde olan her şeyi bilir ki Allah her şeye kadirdir buyuruyor. Böylelikle müminin, Müslümanın gizlisi açığı olmayacağını, yarın kıyamette kendisini hesaba çekecek Allah Celle Celaluhu olduğuna göre, her şeyde o bildiğine göre müminin gizlisi neyse açığı da olmalı. Gizlisi ayrı, açığı ayrı olmamalı. Bu ayet-i kerime bize özetle bunu söylüyor ve siz her nefis, her canlı, hayır veya şer, ne amel yaparsa, ne işlerse onu Allah katında bulacaktır. Ama hayır olmayan işlerine, yani Allah'ın hoşuna gitmeyen, rızasına, o emrine uygun olmayan işlerini yaptığında, o işleri Allah katında bulduğunda onlardan uzak bir şekilde kaçacak. Diyecek ki ah, benim bu kötü amelimle, işimle aramda mağriple maşrik, yani doğuyla batı arası kadar uzak olsa, benden uzak olsa da bu amelin benim olduğunu kimse görmese diyecek.
Ama Mevla Allah sizi bu şekilde uyarıyor. Allah kullarına çok acıyıcıdır buyuruyor ve şimdi otuz birinci ayet-i kerimeye geliyoruz inşallah. Mevla buyuruyor ki orada "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah." Ey Habibim, sen o etrafındaki sahabeye, Müslümanlara ve senden sonra geleceklere de hükmen de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız, in edatı e, Türkçedeki s, sa manasına şarttır. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız ki bu bir iddiadan seviyorum diyorsunuz. İddia ispat gerektirir. Yani ben işte mesela çok müthiş sporcuyum. on metre atlayabiliyorum mesela. Veya işte ben iyi yüksek atlama sporcusuyum. on metre atlıyorum. İddia ediyorsun ciddi bir şekilde. Biz de diyoruz ki muhatap olarak madem öyle güzel. Yani inanıyoruz. Sen sporcusundur. Sözüne inanıyoruz ama buyur şurada bir atla bakalım. Atlayabiliyor musun? Yani on metre yükseklikten atlayan yüksek atlama sporcusuyum iddiasını atlayarak ispat etmek gerekiyor. Mevla buyuruyor ki Habibim onlara de ki Allah'ı seviyorsanız ki herkes tabi Allah sevilmez mi? Mutlaka biz yaratıcımız olan Halikimiz, Razıkımız, bizi yoktan var eden, bin türlü, bin bir türlü nimetlerle donatan Allah'ı seviyoruz diyorsunuz. Bu iddia. O halde o iddianızı ispat edin. İddianın ispatı nedir o? İttebi'uni, bana uyun. İttiba edin. Yani ittiba birisini örnek alarak onun yaptığı gibi yapmak demek. Onun peşinden yaptıklarını yaparak onu takip etmek demek. Mesela diyelim ki bir önderin, bir liderin, bir rehberin e, takipçisi olur, olursun. Denir ki işte biz falancanın takipçileriyiz. Ne demek? Yani onun yolundan giden hayattaki işlerimizi, işte dini sadece ibadetlerimizi, işte e, kişiler arası yaklaşımlarımızı, ailevi yaklaşımlarımızı, Allah'la olan münasebetlerimizi onun yaptığı gibi yapmaya çalışıyoruz demek. İttiba bu. İşte de ki o zaman bana uyun, bana ittiba edin ki Allah da sizi sevsin. Eğer bana uyarsanız bu Allah'ı sevmenizin ispatı olur ve o zaman Allah da sizi sever. Ama ben Allah'ı seviyorum ama ya peygamber o zaman yapmış ama ya bu şimdiki zamanda bu olmaz. Yani bunu şimdi nasıl yapalım ki biz diyorsun, sünnetten yüz çeviriyorsun. Ha, o zaman O iddianı ispat etmemiş oluyorsun ve Allah'ın seni sevme vesilesini de ortadan kaldırmış oluyorsun. Ha, o halde bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve yağfir leküm zunubeküm. Günahlarınızı da bağışlasın. Eğer peygamberin sünnetine ittiba ederseniz, hayata yaklaşımınızı onun yaklaşımına göre ayarlarsanız Allah sizi hem sever hem de olur ya insan olma hasebiyle işlemiş olduğumuz hatalar, yanlışlar, e, günahlar olabilir. Ha, Allah işte onları bana uymanız neticesinde bağışlasın. Vallahu gafurur rahim, ki o Allah Celle Celaluhu gafurun, çok bağışlayıcıdır. Çok. Şimdi burada çok bağışlamak demek, yani e, çok günahı bağışlayan da olur veya yani her şeyi bağışlayan da olur. Allah e, ziyadesiyle bağışlayıcıdır. Hmm. Ve Rahim'in kullarına çok acıyıcıdır. Hmm. Değil mi? Yani şimdi düşünün, birisi bize karşı bir yanlış yaptığında hmm. biz hemen ona karşı öfkeleniyoruz. Bize bir şey isteyecekse bizden fark, bazen fark ettirerek, bazen fark, fark ettirmeden onu reddediyoruz ki sen bana şöyle yapmıştın. Onun için ben senin dediğini yapmam. Git başkasından iste veya git başkasına mı söyle der. Hemen onu reddederiz. Bu velev ki en çok sevdiğimiz de olsa. Mesela bazen diyelim, bazen hanımımız, bazen çocuğumuz, bazen en çok sevdiğimiz bir kardeşimiz böyle damarımıza dokunduğunda hemen reddedebiliyoruz. Bize karşı bir kötülük yapacak olsa tamam artık Allah muhafaza, hayat onu, onu affetmiyoruz neredeyse. Diyoruz ki kesinlikle affetmem. Hemen mesela bize şok olur bu. Cenazeme bile gelmesin. Yani ne demek? Yani hayatın sonuna kadar bırak, öldükten sonra bile yanıma yaklaşmasın deriz Allah muhafaza. Ha, İslami bir tavır değil ama bunu diyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu ise Rahim'in kullarına acıyıcıdır. Düşün ki o Allah bu kulları yoktan yaratmış. Bin bir türlü nimetlerle donatmış ki bugün bütün teknolojiye rağmen, tıp ilmine rağmen, biyoloji ilmine rağmen, işte bir ne bileyim insan yapısını inceleyen ilimlere rağmen insanın daha bedenindeki birçok şeyleri, sırları öğrenebilmiş değiliz. Bu şekilde bizi yoktan yaratıp bin bir türlü nimetlerle, zinetlerle donatan ve bizi yedirip içiren, bize her şeyimizi veren Allah'a karşı biz Kulluk yapmamayı bırak, bazen isyan ediyoruz. Allah'ın yasaklarını işliyoruz, zulüm ediyoruz, içkisi içki içiliyor, başka şeyler oluyor. Bir sürü haksızlıklar, günahlar. Allah ona rağmen onlara acıyor. Biz ne mesela bazen şunu diyoruz. O an elimde fırsat olsa var ya şunları şöyle yapıp şu yaparım diyoruz da bir öfkeden. E Allah'ın elinde fırsat var değil mi? Yani Allah istese bütün bu dünyayı değil kainatı yok eder. Yeniden böyle kainatlar yaratır. Ve Allah'ın elinde var o imkanlar. Diyoruz ki elimde bir imkan olsa var ya falancanın kellesini keserim diyoruz. Allah muhafaza. <laughs> Halbuki Allah'ın rahim sıfatı, Rahman sıfatından normalde biz mesela mer, çok merhametli bir insan. Bak Allah'ın rahim sıfatından bir sıfattır merhamet aynı zamanda. Dolayısıyla Allah kullarına çok rahim, acıyıcıdır. Yani Allah'ı hatta inkar edene bile acıyor, ona bile veriyor Allah Celle Celaluhu. Yani bakıyorsun adam Allah inkar ediyor ama zengin, dünyada müthiş bir şekilde cennet gibi yaşıyor. Niye? Allah işte bu rahim sıfatıyla kullarına acıyor. Dünyada hepsine veriyor. Kendisini inkar edene de, hatta kendisine küfredene de herkese veriyor. Acıyor onlara. Ha ahirette ayrıca o ayrı. Ama Allah kullarına da çok acıyıcıdır, acıyıcıdır. Ve mümin olanların günahlarında çok bağışlayıcıdır. İşte ey Habibim onlara de ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve sizin günahlarınızı bağışlasın. E, o Allah çok bağışlayandır ve kullarına karşı çok acıyandır. Bundan müminlerde şöyle bir mesaj da var. Bazen bunu da diyor kardeşlerimiz. Hocam benim günahlarım çok. Ben kesinlikle cennete giremem. Allah bunları bağışlamaz haşa. Yok. Allah çok bağışlayandır ve kullarına acıyandır. Yeter, senin ne kadar günahın olursa olsun yeter ki sen o yaptığına pişman ol. Allah'ın çok bağışlayanın, çok günahı bağışlayan olduğunu ve kullarına acıdığını bil. Acıyan Allah bağışlar. Mesela düşün ki bir anne çocuğu kendisine karşı ne kadar kötülük yaparsa yapsın. Yani anneyi böyle veremeyecek derecede bir kötülük bile yapsa anneye, yarın bugün çocuğun başına ufak bir hal gelse hemen anne atılır üzerine. Hemen hastalan sonuna ilgilenir. Niye? Anne şefkati merhametinden dolayı, rahmetinden dolayı. Allah'sa bir anneden kıyas kabul etmeyecek bir şekilde milyarlarca daha fazla bir şekilde kullarına acıyandır, merhamet sahibidir. Mevlam o rahmetine gark olan ve bağışlamasını kazanan kullarından eylesin. Cümlemizi, gecemiz mübarek olsun. Amin. Bu ilk yayınımızda bizler ve inşallah bunu dinleyecek olan kardeşlerimiz varsa hepsi için hayırlara vesile olsun. Amin. Rabbimizden ümidimizi kesmeyelim. Allah'a kullukta samimiyet ve ihlas, azim ve gayret.